Selamun Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Evet, yine e, bir videoyla karşınıza tekrar çıkıyoruz. Bizden kurtuluşunuz yok. yirmi iki Ekim, yirmi iki Aralık iki bin yirmi üç günlerden Cuma, mübarek bir gündeyiz. Evet, bugün Zonguldak Çaycuma dolaşırken bir baktım din kardeşime karşılaştım. Şimdi din kardeşime karşılaşıp da onunla video e, çekip de bu hizmetten onu mahrum etmek yani nedir? Büyük bir kul hakkıdır diye düşünerek kendisine te- teklifte bulundum. Sağ olsun, var olsun, teklifi kabul etti. Bir de kendinden e, konuştum bakalım ne diyecek bize. Kardeşim hayırla geldim bu arada.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Hayırlı gelen de.
İsmin, soy ismini söyler misin kardeşim?
Ebu Bekir Karakuş adım.
Tamam.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.
Aleyna ve aleyhisselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Madem inşallah şöyle bir e, dedik, bir Müslüman kardeşlerimizle, değerli kardeşlerimizle konuşalım, sohbet edelim. O zaman e, kendimden bir anı anlatmak isterim inşallah.
İbretlik diyorsun değil mi?
E, yani bir nasihat, aslında en büyük nasihat sofilere buradan.
Nasihat. Tamam.
E, şimdi bize iki bin on dokuz yılında Menzil-i Şerif'e gitmek nasip oldu.
Evet kardeşim.
İlk menzile ziyaretimdi. Şimdi mübarek Gavs-ı Sani Hazretleri, Seyyid Abdülbaki Hazretleri, Kaddesallahu sirruhul Ali o zamanlar yaşıyordu mübarek, o zamanlar postaydı.
Allah makamını âli eylesin.
Makamını âli eylesin, bizleri de şefaatine nail eylesin.
Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin en yakın komşu olsun inşallah.
Amin. Bizleri de şefaatlerine nail eylesin.
Amin. Ümmeti Muhammed'in inşallah.
Şimdi mübarekle beraber hatme yapacaktık. O gün de bizi Sofiler dedi, Sofilere hizmet var, gelmek ister misiniz? Dedik mübarek buyurmuş.
Evet.
Hizmet nimettir, tabii ki geliriz. Ondan sonra tarlaya gittik. Orada elhamdülillah hizmet etmek nasip oldu.
Elhamdülillah.
Sofiler dedi biz hatmeye katılmayacağız. Hizmet edeceğiz. Şu an hizmet var. Ya ben o ara dedim ya dedim biz dedim mübareği görmeye geldik. Şimdi dedim mübareği dünya gözüyle görmezsem içimde gam kalır. Ya dedim Sofiler bana varsa müsaade, ben dedim mübareği bir görmeye gideyim. Zamanın gavsını bir dedim bir görelim, bir duasını alalım inşallah. Tabii aslında na imkan kendisine yaklaşmak. Ya mübarek o zaman Menzil-i Şerif Camii'ye girdik. Cami kalabalık.
Arkadaşlar röportaj yapıyoruz. Biraz sessiz, sessiz olabilir miyiz Sofi? Röportaj Sofi, Sofi röportaj yapıyoruz. Biraz sessiz olabilir miyiz? Sonra?
Allahu alem belki binlerce insanlar var. En arka saftaydım.
Evet.
Tam kapıyı kapatmadan girmek nasip oldu. Şimdi mübareğin tabi evliyalara Allah bildirdiği zaman, Allah gösterdiği zaman mübarekler bilir.
Elhamdülillah.
Şimdi yanıma bir görevli geldi. Kurban dedi, Gavsımız seni çağırıyor, öne gel. Ya ben sağıma bakıyorum, Sofi sana diyor. Yok diyor, Sofi sana diyor. Soluma bakıyorum sana diyor. Arkama dönüyorum. Ya dedi Sofi daha ne şey yaptın ya dedi. Gavsımız dedi seni çağırıyor dedi. Sen dedi ta dedi Zonguldaklardan ziyarete gelmedin mi mübareğe duasını istemeye? Dedim Ya o arada içimden şunu geçirdim. Yani dedim ya sofilere bak dedim. Biz dedim buraya mübareği görmeye gelmişik. Bunlar dedim hep burada. Ya dedim bize dedim bir müsaade bile etmediler dedim. Kalbi burkuk gidelim, döneceğiz galiba. Dedi senin dedi kalbin bir şeye sıkılmış dedi. Gavsımız dedi bu müsaade etmiyor dedi, öne geleceksin.
Şöyle ayakta kalkalım, şurada konuşalım, gel. Çok e, gözümüz şey çıkıyor. Ha. Şöyle şu çarşıyı da alalım kardeşim.
Şimdi
Heh, burada devam edelim.
yani Allah alem nasıl gittim, uçarak öne gittim.
He kurban.
Mübareğin hemen önüne oturttular. Namaz kılıyorduk ara.
Elham.
Yanımda da o zamanlar Seyyid Muhammed Fettah Hazretleri vardı. Yan yana namaz kıldık elhamdülillah, nasip oldu mübareği oradan da yakında görmek ilk e, görüşümde onları.
Elhamdülillah.
Ondan sonra namazdan sonra Hatme Hacigan vardı.
He kardeşim.
Hatme Hacigan'ı işte masaya getirdiler mübareğe. Taşlar geldi falan. Ben de karşı karşıya oturuyoruz. Böyle aynı nasıl böyle yan yana aynen öyle.
Yan yana biz duruyorsak
Önümde. Ya dedim mübarek dedim ya dedim o kadar ikram etmiş Sadat ikram gönlümüzde de var dedim ya görme imkanımız var. Dedim ben dedim hatmede gözü açık dedim zaten nasıl bilecek? Zaten nasıl bilecek dedim ben gözümü açık tutayım da mübareği biraz dedim dünya gözüyle izleyeyim.
fırsat fırsattır dedin öyle mi?
Fırsat bu fırsattır.
<laughs>
Hatme bitti. Hatme Hacigan'dan sonra tövbe verilecekti. İşte sarıkları getirdiler.
Evet.
Mübarek dedi sen dedi gel dedi görevli. Dedim ben mi? Gavs Hazretleri de şöyle işaret ediyor. Dedi sen köşeye geç. Gavsımız sana bir şey söyleyecek dedi. Tamam geçelim dedim kurban. Geçtik arkaya. Gavs Hazretleri'nin hemen yanı başındaydım. Oturduğu şeyin yanının hemen bir görevli vardı, onun yanındaydım. Böyle yan yanaydık. Çok gayet çok yakındık.
He kardeşim.
Ondan sonra işte tövbeyi verdi. Tövbeden sonra bana döndü. Yaklaştım, buyurun efendim. Dedi ya dedi hatmede dedi göz açmak adamsızlıktır. Dedi dedim efendim sizi hani dedim dünya gözüyle görmek nasip olmuş bir şerefe nail olmuşuk. İki gözümüzün nurusunuz hani sizi Allah dostları hepsi başımızın tacı dedim sizin gibi bir evliya Allah gördük. Hani onun heyecanındandır. Dedi kurban senin sen dedi niyetten gene şey yaptın girdin ama dedi normalde bu dedi kulağına küpe olsun hatmede dedi asla göz açma. O gün bugündür zaten hatmede asla. Göz açana da mütahamma etmem. Yani ondan sonra mübarek kalktı. Çıkış kapısı var kurbanım sen bilirsin.
Evet.
Çıkış kapısına giderken Seyfettin Hazretleri'nin yanına gönderdiler. Sen orada dur dedi. Seyitlerin yanında, taşların yanında dur dedi. Orada işte tövbe e, bitti. Duası falan sakal duası yapıldı. Ben de orada kapıda bekliyordum. Tam çıkarken sofiler arkada korumalar var. Biz de hemen öndeyiz. Önümden geldi. Şöyle adapta durdum. Şöyle yere baktım.
Hı.
Ayaklarını görüyorum.
Yüzüne bakamıyorsun.
Ondan sonra yok.
<laughs>
Ondan sonra geldi şöyle bastonla ayağıma böyle dürttü mübarek.
He kurban.
Dedi baktım dedim efendim dedim. Bana dua ediniz inşallah dedim.
Maşallah dedi. Önce şöyle bir baktım maşallah başımızda da tabii beyaz sarık tabii vardı, büyük bir sarık vardı. Medreseden daha yeni çıkmış hani sarık biraz hani sarıkla cübbeyle gidince maşallah.
Evet.
Dedi dua edeceğiz inşallah. Siz de bize dua edin.
Elhamdülillah.
Ara çıktı görevliye dedim ya mübarek dedim. O kadar dedim hatmede mübarekten gözümü almadım. Alamadım. Mübarek dedim bir kere gözünü açmadı. Nereden biliyor burada şey olduğunu?
Yani gözünü açtı.
Ya de, he, dedi onlar bilir kurban. Çünkü dedi sen daha söylemedi ama dedi Allah Resulü geldi. Sadat-ı Kiram geldi. O yüzden dedi hani gözler hatmi hacganda kesinlikle açılmaz. Yani mübareğin talimatıdır. Sadat-ı Kiram Allah Resulü hatmede hazır bulunur.
Amin.
Gelir ve sofilere teveccüh eder. Orada himmet verir.
Amin.
Feyiz, feyiz gelir, himmet gelir. O yüzden kesinlikle göz hatmede açılmaz.
Evet kardeşlerim, bir Sofi kardeşimizin Gavsımızdan arasındaki muhabbeti bir video aracılığıyla size duyurmuş olduk kardeşim. Evet, Zonguldak'tan, Çaycuma'dan çok değerli kardeşim bize videoda destekçi oldu. Allah razı olsun. Herkese sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Senin söylemek istediğin başka bir şey var mı kardeşim?
İnşallah e, bu tür hayırlı şeylere vesile olalım, takip edelim, beğeni yapalım.
İnşallah.
Çünkü görüyorsunuz şu an yani ahir zamanda her türlü kötülüğe takipler oluyor.
İnşallah.
Her türlü şeye takip oluyor. Biz ne yapacağız? Hayırda kullanırsak hayırlı iş olur. Telefonu, sosyal medyayı.
İnşallah.
Kötü yolda kullanırsak şer olur. O yüzden diyoruz ki böyle mübarek kardeşimiz gibi, kurbanımız gibi, sofimiz gibi böyle hayırlı insanları inşallah takip edelim.
Estağfurullah.
Hayra vesile olanları takip edelim, destek olalım. Ve hayrı, hayra sebebiyet veren, hayra vesile olan hayrı yapmış gibidir diyerek inşallah cemiyetin takipçilerine selamlıyoruz.
Evet değerli kardeşlerim. Evet. Allah razı olsun kardeşim. Evet gençler, mesajlar size. Evet e, orta yaşlılar, mesajlar size. Evet büyüklerim, mesajlar hepimiz aslında baktığın zaman. Evet, biz şimdi bir video aracılığıyla e, kardeşlerimizin e, gönlünden geçen güzellikleri size bir şekilde aktardık. Siz siz olun, bizi takip etmeye devam edin. Ümmeti Muhammed'e e, duanızda biraz da yoğunlaşmanızı istiyoruz. Zaman ahir zaman, e, yani zamana gitti, ahir kaldı diyor büyüklerimiz. O yüzden e, şu geçen ömrümüzü doğru kişilerle doğru yerlere geçirmeye Cenab-ı Allah nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Duanızda, gönlünüzde bizi Rabbil Alemin her düşürdüğünde dua hakkımızı sizden istiyoruz. Yani hakkımızı istiyoruz aslında. Sizin değil, bizim hakkımızı istiyoruz kardeşim. Anlaştık? Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.